Avrupa'da mı Amerika'da mı doğmak isterdin? Ben Avrupa'yı gezmedim. Amerika'yı gezdim. Amerika'ya aşık oldum. Amerika diyorum. Avrupa'nın Amerika'dan daha iyi olduğunu da zannetmiyorum. Full solcu kay. Gerçi ufak ufak uyanmalar yaşanıyor. İtalya'da falan sağa kaydılar ama ben Amerika isterdim. Türk mizahı için gelirdi. Ben Amerikan vatandaşı olarak doğmayı çok isterdim sahiden. Hani yani normal çekirdek bir ailede yine Cemre olayım ama Amerika'da olayım. İşte ne bileyim Chicago eyaletinde yaşayayım falan filan. Chicago eyalet değil, şehrin adıydı galiba. Illinois mıydı Chicago'nun eyaleti? Yani öyle orta karar bir eyaletinde yaşayayım isterdim. İnsan olmayı biz mi seçtik? Hayır. Berkaycığım, bu konu ile ilgili net ayet var. Onların seçim şansı. Amerika'da doğmak için siyahi olmayı kabul eder miydin? Atamir, şu an Amerika'da siyahi olmak hayata 2-0 önde başlamak anlamına geliyor amına koyayım. Adamlara yapılan pozitif ayrımcılığın haddi hesabı yok. 50 sene önce istemezdim ama şu an why not? Ben ırkların varlığına inanmıyorum. Yani ben gözümle gördüğüme inanmıyorum diyorsun. Şöyle adam var, şu var, zenci var, benim gibi bembeyaz var. Kızıl var, çilli falan. Kestane saçlı var. Ve diyorsun ki ırkların varlığına inanmıyorum. Ve hatta muhtemelen şöyle ekleyeceksindir. Abi dış görünüşte farklılıklar olabilir. Mental kapasitelerinde, yeteneklerinde bir fark yok. Adamın tipini buna çeviren şey yeteneğine, zekasına nasıl yansımaz? Çinlilerin IQ ortalaması dünya ortalamasının hayvan gibi üstünde. Deal with it. Face. Hiç de sevmem Çinlileri ama zekiler, evet. Bu neydi, bir tane şey var. Biyolog ne? Ergi bir şey. Irk diye bir şey yoktur yani, bu çok bilimsel verilerle desteklenen bir şey. Irk diye bir şey yoktur. Bunlar politik doğruculuktan kafayı yemiş. Irk nasıl yok amına koyayım? Ya siktir. Ya bir insan ideolojisi tarafından gözüyle gördüğünü reddedecek kadar zehirlenmemeli arkadaşlar. Güzel laf, yazın bunu. Yani nasıl bir ideoloji ise gözünle gördüğünü reddettiriyor sana. Pitbull'la Alman kurdu aynı şey mi? Mesela evet, köpeklerden falan diğer hayvanlardan da analoji kurulabilir değil mi? Yavrum benim, Ergi Hoca'nın evet kıymetli bir biyolog olması ayrı bir kenara, metafizik şartlanmaları, siyasi görüşleri ayrı bir kenara. Yani Biz birçok insana bunu yapıyoruz yani. İlber Ortaylı bir derya. Ama resmi tarihin bekçisi amına koyayım. Asla aşırı bir şey duyamaz. Celal Şengör bir derya. Ama konu din olunca ortalama Twitter ateist. Böyle yani. Komple üstünü çizelim falan demiyorum adamın. Ama belli noktalarda metafizik şartlanmaları var işte. Rammstein İstanbul'a gelse gider miydin? Moruk kafama boşalabilirler diye gitmezdim ya da en önden seyretmezdim. Almanları da seviyorum yani. Hani sorulsa önce Amerikalıyı denerim sonra Alman'ı denerim ya. Alman ayrı bir şey ya harbiden yani.